Merhaba sevgili dostlar. Her şeyden önce abone olup beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım ki hayatınıza ufacıcık da olsa dokunabiliyorumdur. Şimdi konuşan kağıtlarımı da aldım. Hepsi yanımda, şöyle koyayım. Bakalım bugün ay tutulması sonrası biliyorsunuz ki etkileri bir 3 ay kadar sürecek. Bunun için yapacağımız bakım bana göre çok önemli. Kağıdı gene ikiye böldüm. Deste seç yapacağız. Bu sistemde daha iyi oluyor sevgili dostlar. Bazılarımız yorumlarında şöyle diyor, işte tekten söyle geç. Bazen olmuyor biliyor musunuz? Herkesin hayatı bir olmamış olduğu için doğru yönlendirebilmem çok önemli diye düşünüyorum ben. Evet sevgili dostlar, birinci desteği seçen dostlarım başlıyoruz. Evet, kağıtlarda epeyce bir enerji yükü de var. Dinlendirdim onları, olumsuz enerjileri atsınlar diye. Evet, çok farklı yorumlar gelecek gibi gözüküyor sevgili dostlar burada. Birinci desteği seçenler aklımdaki kişiyle ilgili ne olacağı baktığımız zaman burada bir aşk üçgeni içerisinde olunmuş olduğunu gösteriyor. Ya aldatıldınız ya da aklımdaki kişi diğer kişiyle beraberken de sizinle görüşüyor. Bunun için öncelikle siz onların ne yaptıklarına bakıyorsunuz, ne yaşadıklarına bakıyorsunuz. Onların bir arada olurken muhabbetleri şöyle bir izliyorsunuz, bakıyorsunuz, ya diyorsunuz yani ben nerede yanlış yaptım acaba diyorsunuz. Çünkü aklımdaki kişinin yanındaki kişi sizin tam zıttınız. Siz çok daha verici davranmışsınız. Hatta hala buna devam ediyorsunuz şeklinde de gösteriyor. Para da vermiş olabilirsiniz veya ona bir kaynak, bir konuda yardımcı da olmuş olabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Fakat düşündükçe, özellikle birkaç gündür düşünmüş olduğunuzu gösteriyor. Düşündükçe kendinize okları çeviriyorsunuz. Burada kendinize acıdığınız zaman ne oluyor? Kendiniz için üzülüyorsunuz ve kendiniz burada bir fedakar kişi. Bu sistemde düşünüyorsunuz. Ben bu kadar fedakarlık yapmışken nasıl bu kadar bencil bir kişinin yanında olabiliyor? Ben nerede hata yaptım? Kendimizi yargılıyoruz. Kendimize dönüş yapıyoruz. Kendimizi suçluyoruz. Hatta kendimizi karşılaştırıyoruz başkalarıyla. Buna gerek var mı? Üstüne üstelik duymuş olduğunuz dedikodular da burada söz konusu sevgili dostlar. Bu dedikodular sizi üzüyor.
Çevrenizdeki insanların size belki akıl vermeye çalışıyorlar. Ama gel de benim içime sor dediğinizi duyar gibiyim ama bu akıl vermeye çalışırken arada bir büyük insanları dinlemek ya da farklı kişilerden danışmanlık almak size daha iyi gelecektir, sizi şoklayacaktır. Böylece yeniden hayata başlayabilirsiniz. Bu çok önemli. Aklımdaki kişi nerede kendisini rahat hissediyorsa oraya gidiyor olarak gösteriyor sevgili dostlar. Hala ona doğru bakıyorsunuz, hala ona karşı umutlusunuz şeklinde gösteriyor. Evet, bakalım konuşan kağıtlarım sizlere ne anlatmak istiyor. Öncelikle bu dönemde bugün çok önemli ve biliyorsunuz dün de çok önemliydi, ay tutulması vardı ve dualar, bakın 3 ay boyunca vazgeçmeden 21 gün boyunca aynı şey için dua ederseniz zaten bunu evren size verecektir. Gerçek bir sevgi istiyorsanız bunun için dua edin ve yeni kapılar sizler için açılacaktır sevgili dostlar. Bunun için ben diyorum ki, hatta konuşan kağıtlarım diyor ki sen sadece siparişini ver, evren dileğini ambalajıyla verecektir. Yani daha iyisini verecektir. Yaşamak istediklerini gerçekleştirmek için kendine izin vermen gerekiyor. Yani bu kişi senin hayatına blokaj yapmış. Bundan dolayıdır ki kilitlenmişsin, kalmışsın. Onun için toparlanman gerekiyor. Aklımdaki kişi bakalım senin için ne düşünüyor? Sadece bakmakla yetinme, baktıklarındaki derinliği gör diyor. Yani burada aklımdaki kişi diyor ki beni anlamalısın diyor. Ben nerede rahat ediyorsam oraya gidiyorum diyor. Ben çevremle varım diyor. Ve çevreme belki sen uygun değilsin. Ben nerede rahat ediyorsam oraya gidiyorum. Senin yanında belki o kadar rahat edemedim. Ben senin sorumluluğunu alabilecek potansiyelde değilim diyor. Çok üzgünüm sevgili dostlar. Kağıtlar ve dizilim bu şekilde gösteriyor. Bir de üstüne üstelik aldatılmışsınız. Bu da hiç hoş değil ve izlemişsiniz. Yani kiminle beraber olduğunu biliyorsunuz olarak da gösteriyor. Ve aklımdaki kişi diyor ki yaşamımdaki her bir gün diyor bana hediye diyor. Ben bu her günü, her doğan günü benim için güzellikler var diyerek başlıyorum diyor. Bakın vermiş olduğu mesaj ne kadar farklı bir mesaj ve hayal gücünü kullan diyor burada ama Nasıl kullanacaksın? Hangi yönde kullanacaksın? Gerçeği kabullenerek mi hareket edeceksin? Her şeyi geçmişte bırak diyor. Bak görüyor musun? Yani melek kağıdın üstünde ve geçmişe bye bye diyor. Geleceğe doğru gidiyor at. Geçmişi geçmişte bırak diyor. Bu durumu geçmiş yapabilirsin. Bu senin elinde diyor. Ve dua et diyor. Burada da aynı şekilde kağıtlar birbirlerini destekliyor. Dua et ki diyor. Ve üzerindeki öncelikle stresi atmanda fayda var diyor. Kendine de bir dua köşesi yarat ve bu bir ay boyunca, belki de 3 ay boyunca dua edersen duan gerçekleşecektir diyor. Evet, birinci desteği seçen sevgili dostlar, kararı size bırakıyorum. Eğer benim dediklerimi dikkate alıp hayata yeniden başlarsanız önünüze yeni bir kişinin çıkacak olmuş olduğunu gayet net bir şekilde söyledi kağıtlarım. Şimdi ikinci desteği seçen sevgili dostlar, hazır mıyız? Başlıyoruz. Evet, ikinci desteği seçen sevgili dostlar, zaten burada kontrol sizde aklımdaki kişide olarak gösteriyor. Siz aklımdaki kişiden güç alarak egonuzu ve kendinizi yukarıya çekiyorsunuz şeklinde göstermiş ve kader çarkında şanslı olan kişilerdensiniz aslında. Evet, kamera dönmüş, şöyle göstereyim. Telefondan çekiyorum, sıkıntı oluyor. Bazen aklımdaki kişi size yalanlar söylese bile siz bu yalanları kabul ediyorsunuz ve kapatıyorsunuz olarak göstermiş. Fakat aklımdaki kişiden almış olduğunuz güç veya işte hücreleriniz mutlu oluyor. Bu da aynı zamanda gücü temsil eder. Kendinizi mutlu hissediyorsunuz ve onun sürekli kader çarkınızda olmasını istediğiniz için, sevdiğiniz için bazı açıklarını, yalanlarını da kapatıyorsunuz. Tabii insanlara da söylüyor olabilir. Borçları da olabilir. İşte kiraları ödemeden çıkıyor gibi veya bir yerlere borç ediniyor. Bunu da ödemiyor. Daha sonrasında da kabak sizin başınıza patlayabilir tabii ki burada. Ve onun yapması gereken size vermiş olduğu sözler de söz konusu olarak göstermiş burada. Bunu bekliyorsunuz. Burada ondan güç almış olduğunuz için bu güç alma sevgili dostlar parayla bağlantılı değil. Belki bazılarımız, herkesin hayatı bir değil ya, paralı olmuş olduğu için de ondan güç almış olduğunuzu söyleyebilirim. Ya da onu çok sevmiş olduğunuz için de ondan güç almış olduğunuzu söyleyebilirim.
Fakat size yalan söylemiş, vermiş olduğu bir söz var. Bu sözü gerçekleştirmesini bekliyorsunuz olarak gösteriyor. Ama bunu geciktirmiş olduğu için, bu yalanını yakalamış olduğunuz için de siz ona çok sinirlisiniz. Bu sinirinizin geçmesi için öncelikle doğru nefes al kağıdı çıktı. Konuşan kağıtlarım bu şekilde söylüyor. Kendini diyor evrenden gelen enerjinin akışına bırak, derin bir nefes al ve iyileşmene karşı direnç gösteren her şeyi kendinden uzaklaştır. Yani beklentilerini oluruna bırak diyor. Yavaşla diyor. Bu sinirle olmaz diyor. Bir olay gerçekleşecekse gerçekleşir, gerçekleşmeyecekse çok fazla umut edip hayallerle yaşama demek istiyor. Ne dersin? Aklımdaki kişi de kendi duygularına güveniyor ama bir yön daha belirleyememiş ki ne yapmak istediğini tam net bilmiyor. Farklı işler peşine koşturuyor olabilir. Bir şeyi gerçekleştirmek için kendisini ona odaklamış olabilir. Bundan dolayıdır ki çok fazla zaman kaybı yaşıyor. Burada da takıntı giriyor aslında devreye. Diyor ki ben şu an yönümü tam net belirleyemedim. Onun için de sana verdiğim sözleri gerçekleştiremiyorum. Sen beni yalancı olarak değerlendiriyorsun ama ben buna takıntı yaptığım için çevremdeki diğer olayları önemsemiyorum diyor. Kendi bildiği yolda gidiyor yani. Bu iyi veya kötü. Önemli değil sevgili dostlar. Ve bu başaracak biliyor musunuz? Çok enteresandır. Güven enerjisiyle yaşamayı tercih etmek istiyor ve şu an bazı konularda da size güvenmemiş olduğunu gösteriyor aslında. Yani sizin enerjisinden, ondan beslenmiş olduğunun zaten farkında ve birbirinize çok emek vermişsiniz. Birbirinizi bırakmıyorsunuz ama birbirinizi de şu dönemde yıpratmaya girmişsiniz. Bazı açıklar, yalanlar ortaya çıkınca da tabii bir bocalama var. Siz de kaybetmek istemiyorsunuz. Ama bakın hemen bu kadar da pes yani. Birbirini destekleyen kağıtlar şöyle buralardan çekeyim de sonra farklı yorumlar alıyorum. Hiç hoşuma gitmiyor. Evet. Öncelikle diyor ki gerçeği kendine itiraf et ve buna göre harekete geç diyor. Yani gerçekçi davran diyor. Burada hala beklentilere girmenin işte sana vermiş olduğu sözü gerçekleştiremiyor. Bunda işte elinde bir şey olsa nedir o perilerin elinde olur dilek çubuğu. Öyle bir şey olsa da keşke gerçekleştirebilse ama şu an bu mümkün değil olarak gözüküyor sevgili dostlar.
Ve gerçekçi hareket edersek hayal kırıklığı, üzüntü olmaz. Burada yine söylüyor. Kağıtlar birbirini çok fazla destekledi. Çok istediğim bir konu ya da olay çok istemene rağmen gerçekleşmemiş olabilir. Endişelenme. Olmuyorsa daha iyi olacak başka bir olaydan dolayı olmuyordur. Bunu unutma, derin bir nefes al ve kaygıyı bırak. Evet, kağıtlar birbirini destekliyor. Gözünüzün önünde çekiyorum sevgili dostlar. Aklımdaki kişiyle ilgili umutlarınızı bazen hayatımızı ona göre yönlendirir, bağlarız. Ama burada lütfen kendi hayatınıza siz kendiniz de sahip çıkın. Hiç kimse sevdiğiyle, ailesiyle devam etmiyor. Yalnız kalan birçok insan var. Önce kendi hayatınıza da bakmanız gerekiyor sevgili dostlar.